Saçma sapan Moskova'dan hepinize selamlar arkadaşlar.
<laughs>
Dün 23 dereceydi. Tişörtle dışarıdaydık. Şeyle ne diyorlar? Terlik merlik öyle çıktık dışarıya yani.
Dur. Durmuyor.
Terlikten falan çıktık dışarıya. Bugün 10 derece arkadaşlar ve yağmur var. Şimdi arada işte yağmur
Evet.
durdu birazcık da hemen çıktık.
Потому что не слышно.
Hemen çıktık. Şey yapıyoruz arkadaşlar. Spontan bir şey oldu yani. Çekim olacak. Çünkü şey çıktık şimdi ayın 7'sinde biliyorsunuz önümüzdeki ayın Mete'nin doğum günü.
Sürpriz yapacağız bugün.
Beyefendi PlayStation 5 istiyordu. Şimdi bizim evin yakınında bir yer varmış. Hemen hemen bir 20 bin rubleye yakın daha ucuz adamların.
Ve taksitle yapıyorlar.
Ve taksit yapıyorlar.
Bakalım. Hadi bakalım как говорится.
Şimdi bakalım. Geldik. Tut bakayım sen şunu. Ben şu kapının kodunu yazmam lazım.
Ha. Sen толкни, может, открыто.
Aa. Bir saniye.
Barbaros kodu bakıyor. Bak Barbaros, anahtar da var orada. <laughs> Barbaros.
Bir saniye aşkım, bir dakika, nereden bakacağıma bakıyorum. Yok yok, bekle bir saniye.
Ve Lola, biz de beraber sokaklı kadın. <laughs> Gezmeyi çok seviyor.
Bir dakika.
Ben diyorum screenshot yap. Ben biliyorum var. Bak kaç dakika kodu bakıyor. Bulamadı.
Bir dakika.
Bekleyeceğiz arkadaşlar.
Yok kızım adam.
Buldu.
Kadın giriyor bir de suratına kapattı köpeğin, hayvan sıçsaydı var ya.
Böyle kadın çünkü ben dedim sana. Lazım değil kendi pasaport.
Vallahi yaşlı maşlı değil, kafasını sokardım şeyin içine.
Ya öf.
Kapının arasına vallahi sıkıştırırdım köpeğe.
Aa baksana. Güzel yapıyorlar.
Ney?
Bak. Ну вот забор.
Güzel yapmışlar.
Evet.
Taşlardan.
Evet. Hı.
Şimdi böyle sonuna kadar gidip sola dönün diyordu.
Gideriz bakarız.
Ondan sonra ikinci kata çıkacaksınız diyordu.
Barbaros, kamera burada. Mikrofon orada.
Tamam.
Sen nereye konuşursun? <laughs>
Kızım senin telefonun kamerası da şeyi de iyi. Aa bak orada görüyorum Baza PC diyor.
Evet çok iyi. Sen 2 metre 20 metre düz geç.
Aa Türk poğaçası gibi kokmuyor mu? Aa French Bakery.
O French Bakery kokuyor.
Aynen bak. Of çıkışta bir sandviç çakalım ya.
Evet. Of of of.
Sandviç bir tane de kare şeyli. Bir çikolatalı, bir vanilyalı, bir tane de sandviç tavuklu.
Evet oldu canım. Başka ne?
Of.
Başka bir de üstüne tatlı olsa güzel olur.
Evet.
Dessert.
Dessert. Nereye?
Şuraya ya işte Baza PC diyor bak.
Sen parolü biliyor?
Ne?
Numara biliyor? Yoksa başka? <laughs> Gene bakacağız.
Yok kızım, kapıda şey zil var.
Ha.
Baza PC diyor.
İyi o zaman.
Давай идем. Почти.
O yer bir şey büyük market değil.
Küçük ya, küçük bir yer.
Evet. Normalde büyük market 10 ruble, 10 bin ruble daha pahalı.
20 bin ruble daha pahalı.
Ha 20?
Bizim alacağımız model 20 bin ruble daha pahalı.
Eyvah. Biraz. Bak kadın da orada.
Hey.
Barbaros.
Come here.
Kadın da orada.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bir.
Sen geç.
Like gentleman.
Aa, gentleman evet. Geldim.
What?
Böyle. Ofis. Konsol. Sonra anlatıyorsunuz bana.
Tadam!
Tadam!
Aldık arkadaşlar Mete'yi.
Aldı.
Arkadaşlar şey yaptık.
Ben taksit aldım. Barbaros çalışıyor.
Ulan ben
Hiç taksit yok, kredi yok. Ah.
adamların bankasıyla çalışıyorum normalde. Adamların kredi verdiği bankayla çalışıyorum. Maaşım benim o bankaya yatıyor. Bana kredi vermediler. Taksit yapmadılar. Ulan kuşu gitti. Kuşu dedi ki ben dedi vlogger'ım.
Ben gitti çünkü. Ben.
Vlogger'ım. Ulan meslek bile göstermedi yani ha.
<laughs>
Ondan sonra kuşuya hemen şey yaptılar. Okey verdiler. Saçma sapan. Şimdi fiyatı soracak olursanız arkadaşlar, Türkiye'den bir 7.000 lira daha ucuz. Bu çünkü bakın şey.
Kut koy orada göstereyim.
Bu çünkü şey arkadaşlar.
Bak.
Blu-ray versiyonu. Diskli yani. Türkiye'de 19.000 lira civarında falan, biz işte 12.000 liraya falan aldık. 12.000 liraya aldık yani.
Yeni Japon serisi.
12.000, hem de Japon Sony yani. Hem de 3. şey seri. Çünkü birinci ve ikinci serileri birazcık sıkıntılıydı bunların. En stabil çalışan modeli 3. serileri bunların. 3. seriyi aldık işte.
Seri kontrol.
Hadi gitti.
En son.
Cuhara al da gel.
Sen al.
Tamam arkadaşlar, daha uzun çekecektik de acayip derecede yağmur başlamaya başladı.
Konuş.
Hemen şunu eve yetiştirmem lazım. Yürüyerek gidiyoruz çünkü eve. Bir dahaki hedefimiz ne? Xbox Series X.
Oldu canım, başka?
Bir dahaki bölümde görüşürüz. Yeni bölümlerden haberdar olmak için o çanı açık konuma getirmeyi unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Lola, bye bye.